Allah subhanahu ve teala azze ve celle Maide suresi 44. ayette وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ diyor. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, Allah'ın indirdiği kitabıdır. Allah'ın indirdiği kitabıdır. Kim Allah'ın şeriatıyla, kitabıyla hükmetmezse ki hüküm kimin işidir? Devletin işidir. Sultan kadılar seçer kendine, mahkemeler kurar ve insanlara hak dağıtır. Bu ister Müslüman bir hakim olsun, ister kafir hakim olsun. Müslüman hakimse Allah'ın dağıttığı hukuku dağıtacak. Kafir bir hakimse kendi nefsinin dağıttığı hukuku dağıtacak. Allah Azze ve Celle de bu Maide 44'te kim Allah'ın indirdiği hükmetmezse onlar kafirler ta kendileridir diyor. 45 ve 47'de de Allah yanlış hatırlamıyorsam 46 veya 47, 45 veya 47. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir diye 3 tane ibare kullanıyor. Şimdi önce usul, yani selefin usulünü konuşacağım. Sonra nakilleri konuşacağım inşallah. Selefin usulüne göre ki İbn Kesir rahimeullah bunu seleften naklediyor tefsirinde. Kur'an-ı Kerim'de küfür lafzı veya kafir lafzı, küfür veya kafir lafzı kelimenin başında elif ve lam takısıyla gelirse bu büyük küfürdür. Büyük küfre hamledilir, sahibini dinden çıkartır. Ben bir anlatayım, unutma inşallah. Bu sahibini din... Tabi ben defter vereyim. Buyurun. Bir tane kalem verin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de küfür ve kafir lafzı eğer elif lam ile gelirse bu sahibini dinden çıkartan büyük küfürdür diye bunu nakleder. Bunu İbn Kesir nakletmez sadece. İbn Teymiye Mecmuatül Fetavada nakleder. İbnül Kayyim rahimehullah da Sabredenler ve Şükredenler kitabında sahabenin icmasını nakleder buna. Sabredenler ve Şükredenler kitabında sahabenin icmasını nakleder. Şimdi bu usulle, sahabenin bu usulüyle ayetin zahirine baktığımız zaman Allah diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ. Ulaik marifedir. Yani elif lamın ta kendisidir Arapçada. Faulaik marife bir. Hum ikinci marife. El kafirun elif lam üçüncü marife. Yani üç tane marife geldiği için bu çok açık belli ki büyük küfür.
Sadece elif lam gelseydi zaten büyük küfür olacaktı. Allah elif lamla da yetinmemiş. فَاُولَٰئِكَ هُمْ İki tane daha marife koymuş. Yani bu manayı çok çok daha kuvvetlendirip şeksiz şüphesiz bu küfürdür demektir. Sahabenin katında. Ayetin zahiri. Tabi meseleye dair şüpheler getirilir. O da nedir? 45 ve 47'de Allah'ın kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse zalimlerin ta kendileridir onlar. İşte kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse fasıkların ta kendileridir. Demek ki diyorlar her Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kişi kafir olmaz. Bazısı fasık olur, bazısı zalim olur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zalim ve fasık ismi iki manada kullanılmıştır. Hem büyük küfür için kullanılmıştır, hem küçük küfür için kullanılmıştır. Mesela fasık. Fısk için Allah Azze ve Celle günahın çeşitlerini anlattığı ayetlerde fısk kelimesini kullanıyorken gene Allah Subhanahu ve Teala Azze ve Celle münafıklardan bahsederken diyor ki innel munafikine humul fasikun. Şüphesiz münafıklar fasıkların ta kendileridir. Münafıklar fasıkların ta kendileridir. Bakın münafıklar kafirlerdir. Onlarınki büyük küfürdür. Sahibini dinden çıkartan bir nifaktır, küfürdür. Allah Azze ve Celle bu küfrü fısk olarak isimlendirmiştir. Zulme gelince o da iki manada kullanılmıştır. Adem'le Havva yasak meyveden yiyince dediler ki Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Zulmü ne diye isimlendirdiler? Büyük kendi günahlarını zulüm diye isimlendirdiler. Demek ki günah eşittir zulümdür. Ama Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette Lokman suresinde Lokman oğluna dedi ki diyor La tuşrik billah inne şirke le zulmun azim. Allah'a şirk koşma, şüphesiz şirk büyük bir zulümdür. Zulmü şirk olarak bu ayette ifade etti. Demek ki Kur'an'da zulüm de fısk da yerine göre küçük küfür için kullanılmış, yerine göre büyük küfür için kullanılmış. Peki nereden bileceğiz buradaki fısk veya buradaki zulüm büyüktür, küçüktür? İşte selefin anlayışına döndüğümüz zaman elif lam takısı ve ayetin öncesi ve bütün şer'i nasların bir araya getirilmesi ortaya koyuyor ki buradaki fısk, zulm ve küfür lafızları büyük küfrü ifade eden manalardır. Seleften İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bu sizin bildiğiniz sahibini dinden çıkartan küfür değildir, küfrün altında bir küfürdür lafzı evveliyatlı olarak senet açısından baktığımız zaman Ebu Hişam el-Huceyr el-Mekki adında yalancı bir ravi olduğu için bu hadis zayıftır. Yani zayıf hadis ise hüccet edinilmez, delil edinilmez. Zaten ayetin selefin usulüne göre zahiri varken ortada sahabe sözüyle ayetin zahirinden çıkılmaz. Bakın, Kur'an delildir, sünnet delildir.
İcma delildir ama sahabe sözü ve fiili delil olmaz. Şartları vardır delil olması için. Sahabeden adam zina yapmış, helal midir diyeceğiz şimdi zinaya. Öyle mi? Sahabedir ama insandır, hata yapabilir. Öyle değil mi? Öyleyse Nas'ın zahirinden gene neyle çıkılır? Neyle nas tahsis edilir? Başka bir nasla. Örnek mi? İnnemâ harrama aleykumul meyte. Size ölü haram kılındı. Zahir mi? Balığı yiyor muyuz? Yiyoruz. Balığın hangisi canlıyken Bismillah Allahu Ekber deyip kesiyoruz hayvan kestiğimiz gibi? Hiçbirini, ölü geliyor bizim sofralarımıza. Kafasını koparıyoruz, yiyoruz. Niye? Ayetin umumu içerisinde değil mi? O ayetin umumunu tahsis eden başka bir nas var. Resulullah diyor ki aleyhissalatü vesselam, iki tane ölü helal kılındı. Balık ve çekirge diyor. Bak bir nas başka bir nasla tahsis edildi. Demek ki hangi ölüler haram kılınmış? Balık ve çekirgenin dışındaki bütün ölüler. Burada kalkıp şunu sormazsın. Zebranın ölüsü de bunun içinde mi diye bir soru olmaz. Efendim kurbanın ölüsü de bunun içinde midir sorulmaz. Niye? Umum ifade gelmiş. Demek ki hepsi bunun içinde. Sadece ihtisas nerede yapılmış? İki tane ölü de, o da balık ve çekirge. Dolayısıyla Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Zahir ifadesinin zahirinden çıkartılıp özelleştirilmesi için başka bir nassa ihtiyaç lazım. İbn Abbas sahabedir, insandır. Onun sözü hüccet değildir. Velev o bu sözü söylese de bu rivayet zayıftır. Senedinde yalancı bir ravi olduğu için. Yahya bin Ma'in o kezzaptır diyor, yalancıdır diyor. Ahmet bin Hanbel onun hadisi alınmaz diyor. Yani İbn Abbas'ın bu sözünü nakleden bu şahıs yalancıdır hadis ulemasına göre. Farz edelim ki sahih senetli, dediğim gibi İbn Abbas'ın tek başına sözü yeterli olmaz. Bir sahabe sözünün hüccet olması için, delil olması için diğer bütün sahabelerin ona müttefik olması gerekir. Hilafına hiçbir nasın olmaması lazım. Halbuki Abdurrezzak'ın Musannef'inde sahih senetle rivayet ettiğine göre Abdullah İbni Mesud tam zıttının fetvasını vermiştir. Abdullah İbni Mesud'a rüşvetten sordular. Rüşvetle iş yapandan dedi ki rüşvet haramdır. Dediler peki hakim hüküm verirken rüşvet alsa, dedi ki bu küfürdür. Rüşvet alsa, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese bu adam kafir olur dedi. Büyük küfür saydı ve Abdurrezzak bunu Ali'den de rivayet etti radıyallahu anhu. Bak sahabenin sözü çatıştı, ihtilaf var burada.
Halbuki buna ihtilaf bile denmez. Niye? Bunların rivayeti sahihken bunun rivayeti nedir? Zayıftır. Sahih, zayıfla ne yapılmaz? Mukayese edilmez. İbn Abbas'ın ki sahih olsaydı derdik ki sahabe arasında ihtilaf var. Peki bu ayeti hariciler kullandığında seleften, geçmiş salihlerden, sahabeden veya tabiinden işte siz bunu yanlış söylüyorsunuz, bu küçük küfürdür. Niye söylemişler? Çünkü hariciler demişler ki, şimdi haricilerin bu ayeti nereye delil aldığını önce bir öğrenmek lazım. Bu ayeti delil aldılar diye Kur'an'dan atacak halimiz yok ya. Şimdi bir takımları onu yapıyorlar. Hariciler bu ayeti kullanmış, bu ayeti kullanan herkes haricidir. Ya bu Allah'ın sözü arkadaş. Hariciler kullandı diye kitaptan atamayız haşa. O zaman nerede kullanmış hariciler bu sözü? Demişler ki iki Müslüman bir tane şeriat kadısına gitse, hüküm talep etseler, o da hata etse hükümde veya işte Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese, aslen şeriat kadısı ama işte bu akrabasıdır diye diyor ki ya işte tamam bu recm edilecek ama bu şahit diyor adil değil, yalancıdır. Halbuki biliyor ki bu adil, doğru söylüyor. Ama diyor ki bu yalancıdır mesela. Allah'ın indirdiğiyle böyle hükmetmiyor. Hariciler demişler ki buna muhakeme olan da kafirdir demişler. Ve bu ayet bunun delilidir demişler. Halbuki o ayette kastedilen Allah'ın kitabını tamamıyla kenara atıp başka şeriatlarla hükmeden hakimlere muhakeme olmaktır. Allah bu ayetin nuzul sebebine bakıldığında da bu görülür. Ayetin nuzul sebebine bakarsanız en sahih rivayet nuzul sebebiyle alakalı olarak Yahudilerin kendi aralarında zina eden bir tane zengini taşlamak yerine yüzünü boyayıp eşeğe ters bindirip halkın arasında gezdirmeleri üzerine Yahudiler anlaşmazlığa düştüler ve peygambere geldiler aleyhissalatü vesselam. Dediler ki zina yapan hükmü nedir? Resulullah dedi ki getirin Tevrat'ı. Abdullah İbni Selam da Yahudi. Eski bir Yahudi. Sonra Müslüman olmuş sahabe. Dedi ki sizin şeriatınızda zina yapan evliliğin hükmü taşlanmasıdır, recm edilmesidir, yüzünün boyanması değildir. Dediler yok. Şeyin taşlanmasıdır, hüküm şeydir, yüzünün boyanmasıdır dediler. Abdullah İbni Selam'ın önünde Yahudiler Tevrat'ı okurken recimin olduğu yerin üzerini kapattılar elleriyle. Bugünkü Yahudilerin Maide 44'ün üzerini kapattığı gibi. O zaman ataları Yahudiler de aynısını yaptılar. Abdullah İbni Selam dedi ki elini kaldır dedi. Orada Allah'ın sözü var. Elini kaldırdı, bir baktılar ki zina yapan evli recm edilir, taşlanır hükmü var.
Bak tamamıyla Allah'ın indirdiği bir kitap olan Tevrat'la hükmediyorlar. Allah'ın onları kafir ilan etmesinin sebebi de sadece bak recmi inkar etmeleri değil ha. Bugünkü kavmin inkar ettiği gibi. Sadece recmin keyfiyetini değiştirmeleridir ha. Allah bundan onları tekfir etmiştir subhanahu ve teala. Bugünkü insanlar bırak recmi kabul etmeyi, recmi inkar ediyorlar bir. Ondan amel etmiyorlar iki. Değiştirmeyi bırak. Onu hiçe saymışlar, kendileri demişler ki bir sene hapistir. Taşlama maşlama diye bir şey yok. Abdullah İbni Abbas'ın vakasındaki, sahabenin vakasındaki bu fetva ile bugünkü vakayı bir tutup 1500 sene öncesinden fetvayı getirip bugüne yapıştırmak ancak sapıkların işidir. Çünkü fetvanın İbnül Kayyım'ın İlamul Muvakkin'de dediği gibi iki tane şartı vardır. Bir, doğru istinbat, doğru delili almak. İki, vakaya bilmek, vakaya hakim olmak. Şimdi Sadrettin Yüksel'e sormuşlar, demişler at yarışının hükmü nedir? Demiş ki sünnettir. Yani Resulullah sahabeyle at yarıştırmış kim önce gidecek diye. Zavallım bilmiyor ki kumar oynuyorlar millet at yarışıyla. Sonra demişler hocam kumar oynuyor millet, o zaman haramdır demiş yani. Vakayı eğer insan doğru tespit etmezse yanlış fetva verir. Dolayısıyla İbn Abbas'ın vakasını görmeden, ortaya koymadan İbn Abbas'ın verdiği fetvayı getirip bugünkü Allah'ın şeriatını hiçe sayan, tamamıyla kendi hevalarına kanunlar koyan kafir yöneticilere getirip tatbik etmek bizim mezhebimiz değil, sapıkların mezhebidir. Allah bu ihtilafımızda kıyamet günü hükmedecektir. Bizim inancımızın temel delilleri genel olarak bunlardır.